Yemin dizisi yeni bölümde Sarı İsmail her ne kadar Savaş'tan intikamını almak ve onu öldürmek istese de Emir son anda Savaş'ın hayatını kurtarmaya başaracak. Tabi Sarı İsmail intikamını alana kadar asla durmayacak. Fakat yeni bölümlerde Savaş Emir'in tekrar hayatını kurtarmasıyla Emir'le işbirliği yapmaya karar verecek. Ve yeni bölümlerde Savaş ile Emir işbirliği yapıp Sarı İsmail'in sonunu getirecek. Gülperi ise her ne kadar Emir'e yakınlaşmak ve onu sevdiğini söylemek istese de Emir her zaman Gülperi'den kaçmaya devam edecek. Mert'in ise yeni bölümlerde başı belaya girecek. Fakat Kemal sonradan Mert'i kurtarıp kötü adamlara dersini verecek. Reyhan Hanım ise Emir'den intikamını alana kadar asla durmayacak. İyi seyirler.